Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün Skibidi Tuvalet'in Minecraft animasyonunu izleyeceğiz arkadaşlar. Video başlamadan önce hemen aşağı taraftan video like atmayı ve kanala hemen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar her videoda diyorum ama yapmıyorsunuz. O yüzden lütfen şunu yapın arkadaşlar. Hemen kanalımıza abone olun ve ailemize katılın. Ve videoda beğenmediyseniz hemen videoya bir like atın. O zaman hadi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, Minecraft animasyonumuz başladı. Gördüğünüz gibi bakın Skibidi Tuvalet ve kamera adamlar şehri ele geçirmiş arkadaşlar. Herkes öldürmeye çalışıyor. Oo, şimdi tuvaletlere bakın arkadaşlar. Şehri ele geçirmişler. Görüyor musunuz? Şunlara bakın. Aman Allah'ım, gözünden bir de lazer çıkartıyor arkadaşlar ya. Skibidi tuvalet eskiden gözünden lazer çıkartmıyordu. Ama şu anda gözünden gördüğünüz gibi lazer çıkartıyor. Aa, bakın arkadaşlar, bu da kamera adam. Görüyor musunuz kamera adamı? Evet arkadaşlar, kamera adam da orada. Bakın Skibidi tuvaletler burada. Aman Allah'ım, bunlar da böyle. Aa arkadaşlar, bu bir animasyonmuş. Bakın görüyor musunuz? Burası bir Minecraft okulu. Bakın bunlar da öğrenciler arkadaşlar. Burası bir okulmuş aslında. Bakın bunlar da öğrenciler. Evet. Oo bak, kamera yazıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Kameradan bir şeyler izliyor. Yoksa öğretmen de mi kameradan mı dönüşecek? Baksanıza. Aha evet. Şimdi ne yapacak arkadaşlar öğretmen? Bir dakika. Oo! Öğretmen nasıl hareketler yapıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Havada uçuyor. Aa, kamerayı gördüğünüz gibi iskeletin kafasına taktı. İskelet artık kamera adam oldu arkadaşlar. Bakın bir dakika. Aha, şimdi kameranın içine girdik arkadaşlar. Ve evet, şu an kameranın içindeyiz. Bakın burası Minecraft dünyası. Aa, orada TNT var arkadaşlar. Görüyor musunuz TNT'yi? Acaba TNT'yi falan mı patlatacağız? Çok merak ediyorum arkadaşlar şu anda. Yoksa TNT'yi falan mı patlatacağız? TNT inşallah patlatırız. Aa bak bak, TNT var. Ben ne dedim, TNT'yi patlatacağız demedim arkadaşlar. Hadi bakalım şu TNT'yi patlatalım. Evet TNT. Aa bir dakika. Biri saldırıyor. Kim bu? Bir dakika, biri şehre saldırıyor. <gasps> Şimdi kamera adamlar. Arkadaşlar bakın, kamera adamları görüyor musunuz? Şehre ateş açıyorlar. Evet, şu an herkesi öldürmeye çalışıyorlar. Bakın her tarafa ateş atıyorlar. Oo, orada kim var? Oo, Skibidi tuvaletler var arkadaşlar. Şuna bakın, bunlar da Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalette kamera adamlar şimdi kavga edecekler arkadaşlar. Evet, TNT'yi bir bastık. Bakın şimdi bütün Skibidi tuvaletlerin hepsini öldürdük arkadaşlar. Evet, oh be. Oh be, kurtulduk artık şunlardan ya. Evet, şu Skibidi tuvaletlerden kurtulduk artık. Ha ha lan, üstümüze atlıyor. Aa, üstümüze atladı. Evet, şimdi kamerayı çıkartıp kime takacağız arkadaşlar? Bence zombiye takalım. Evet, şimdi kamerayı çıkartıyoruz ve zombiye takıyoruz. Al bakalım zombi, şimdi sende. Hop, evet. Şimdi zombiye takacağız arkadaşlar kamerayı. Hadi bakalım, tak artık şu kamerayı. Al bakalım sana. Evet, şimdi kamerayı gördüğünüz gibi arkadaşlar zombiye taktık. Bakalım zombi ne görecek şimdi. Aha, yepyeni bir şehir bura. Bakın zombi şehre geldi arkadaşlar. Evet, burası bizim şehrimiz artık. Aa, orada bir kutu var. Şu kutunun içini bir açalım bakalım ne çıkacak acaba. Bakıyorum. Aa, Skibidi tuvalet çıktı lan. Lan sen nereden çıktın? Skibidi tuvalet. Gir bakalım geri içeri. Gir gir gir. Sen nasıl çıktın hemen oradan ya? Arkadaşlar kutunun içinden bir şey falan alırız dedik ama gördüğünüz gibi Skibidi tuvalet çıktı ve bize saldırdı.
Aha, şimdi kamerayı domuz takacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi domuz taktı kamerayı. Sıra sıra herkes kamerayı takıyor arkadaşlar. Bakalım şimdi bu ne görecek? Evet, domuz ne görecek şimdi? Evet, domuz geldi arkadaşlar dünyaya. Evet. Bak bak orada. Oo arkadaşlar ne güzel bir şehir böyle. Bu hayatımda... Aa bir dakika arkadaş, şimdi tuvaletler geçiyor. Evet, şimdi ona bir basacak ve ilerleyecek. Çek ona bakayım geri. Çektik geriye. Ve evet gidiyoruz arkadaşlar. Yuppi. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz acaba? Aa, skibidi tuvaletler orada. Arkadaşlar bakın. Aa, öldüler. Öldüler. Biz nereye doğru gidiyoruz acaba ya böyle? Arkadaşlar şuna bakın. Nereye gideceğiz acaba? Şu an bir yere doğru gidiyoruz ama nereye gidiyoruz acaba? Bir dakika. Aa bak bak orada yine bir şeyler oluyor arkadaşlar. Kesin var ya bu kamera adamlar bizim şehrimizi ele geçirecekler arkadaşlar. Şu an gördüğünüz bir efsane bir şehir değil mi ya? Minecraft'taki en güzel şehir şu anda arkadaşlar. Şu şehrin güzelliğine bakın. Ama skibidi tuvaletler var bakın. Oo, skibidi tuvaletleri görüyor musunuz? Şehrin içindeler. Şehri ele geçirmişler. Bak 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 karşımızdalar arkadaşlar bir de. Ama ölüyorlar. Biri onları öldürüyorlar arkadaşlar, görüyor musunuz? Skibidi tuvaleti birileri öldürüyor. Bak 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 şimdi nereye gidiyoruz? Uzaya mı gideceğiz artık? Nereye gidiyoruz biz? Şu an halen gidiyoruz arkadaşlar. Acaba nereye gideceğiz? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Lan düşeceğiz. Hayır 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 hayır. Aşağı düşeceğiz. Sanki ooo arkadaşlar ne kadar yüksek. Aşağı düşeceğiz gibime geliyor. Bakın aşağı düşeceğiz. Bir dakika. Aha. Evet arkadaşlar orada takılı kaldık. Görüyor musunuz? Aman Allah'ım şuna bakın arkadaşlar ne kadar yükseklikteyiz. Aşağı düşersek var ya ölürüz kesin. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şu an gidiyoruz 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 gidiyoruz. Hızlanıyor. Of bayağı hızlandı şu anda. Ve arkadaşlarım bir dakika öldük sanırım. Evet şimdi gördüğünüz gibi domuzun kafasında kamerayı da çıkartıyoruz. Bakalım şimdi kamerayı kime takacağız? Evet şimdi tek Creeper. Creeper'a takalım. Evet Creeper'a takalım. Evet şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kamerayı Creeper'a taktık. Evet bakalım şimdi Creeper ne görecek? Çok merak ediyorum. Aa, Skibidi tuvalet ordusu. Evet bu bir skibidi tuvalet ordusu. Aa, Creeper da skibidi tuvalete dönüştü. Lan Creeper ne oldu sana? Sen de skibidi tuvalete dönüştün. Evet o da skibidi tuvalet oldu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın burada da asıl skibidi tuvalet. En korkunç skibidi tuvalet bu da. Hayır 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 hayır. Hepsi öldü. Evet arkadaşlar Creeper da patladı gördüğünüz gibi. Ve evet Creeper da öldü. Aa, kamera da öldü ya. Kamera da gitti arkadaşlar. Simsiyah oldu kamera. Evet kamera bozuldu arkadaşlar.
Yazık ya. Evet, öğretmen ağlıyor ya. Kamerası çünkü patladı arkadaşlar. Yazık, ağlıyor bakın. Evet, bu Monster School. Bu bizim okulumuz arkadaşlar. Aa, bir dakika. Şimdi yeni bir animasyona geçtik arkadaşlar. Oo, Çocuğu Charles'ın üstündeler. Bakın trenimize bakın. Çocuğu Charles. Ne yapıyor bu ya? <laughs> Arkadaşlar twerk yapıyor. Görüyor musunuz? Zombi twerk yapıyor arkadaşlar ya. Ya bak, bu da Enderman. Oo, trenin üstündeler. Oo, Siren kafa bütün köyü. Bu siren kafa. Bütün köyü patlatıyor arkadaşlar siren kafa. Ne yapıyorsun sen siren kafa? Arkadaşlar siren kafa bu, görüyor musunuz? Bütün şehre, evet, bütün şehrin üstüne basıyor ve bütün şehri parçalıyor. Oo, şuna bakın. Bağırıyor arkadaşlar bir de bize şu anda. Aa, bak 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 bak, kaç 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 kaç. Evet, altımızda tren var ya arkadaşlar, hemen hızlıca kaçabiliriz. Çünkü bizim altımızda tren var. Evet, tren olduğundan dolayı hızlıca kaçabiliyoruz arkadaşlar. Bakın kaçıyoruz. Kaçın kaçın. Evet, siren kafa geliyor, siren kafa geliyor, kaçın. Evet arkadaşlar, bir animasyonumuzun sonuna geldik. Bu animasyonun devamını izlememi istiyorsanız hemen video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya ne kadar çok like gelirse bu animasyonun devamını izleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada kanala abone değilseniz hemen şu anda aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu anda etrafımda yeni videolar çıktı. Buradaki videoları tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bakın şurada çok güzel bir Minecraft videosu var. Şu videoya hemen tıklayın. Arkadaşlar şurada da bir video var. Bu videoya da tıklayın. Şu videoya da tıklayın. Bu videoya da tıklayın. Ve şuradaki butonlara basarak da kanallarımıza abone olun arkadaşlar. Bakın şurada butonlar var. Oradaki butona basın. Yuvarlak butona ve kanalımıza abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.